Ay! Ay! İmdat! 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 Boğuluyorum! İmdat! Ah! İmdat! İmdat, boğuluyorum! Kurtarın beni! Ah! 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 İmdat! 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 İmdat, kurtarın beni ne olur! Ah! İmdat! Ne olur! Ah! Ölüyorum! Ah! Ne olur kurtarın beni! Ölüyorum, boğuluyorum! Ah!
Kurtaramam seni, su çok soğuk.
İmdat! İmdat!
Biraz gayret et. Gel bana doğru, gel.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Gel, gel kız.
Ah! Ay, boğuluyorum. Sen gel buraya, gel. Ah, ah!
Allah, gel bana doğru gel.
Sen gel, gelemiyorum. Ah, ah. Ah.
Bu kadar suda nasıl boğuluyordun kız? Beni de heyecanlandırdın.
Ah, vallahi boğuluyordum. Hayatımı kurtardın.
Ben kurtarırım. Can kurtaran simidi gibi adamım.
Öylesin vallahi. Hayatımı kurtardın. Sağ ol.
Üşümüşsündür. Dur, üstüne giyecek kuru bir şeyler bulalım. Böyle biraz hem ıslak hem de şey oluyor. <laughs> Gel.